Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün sizlere Samsung S3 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 Mini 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 i80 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 i82 0 2 0 2 0 2 0 Q 0 Q 0 Q 0 Q incelemesini yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız. İnceleme ilk önce, C P C P C P C P U Z P U Z P U Z P U Z programıyla başlayalım, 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 başlayalım. E, C, E, C, E, C, E, C, P, U, Z, P, U, Z, P, U, Z, P, U, Z, D, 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 E, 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 İ, S, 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 bu cihazda işlemci, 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 çift çekirdek işlemcisi var, K, S var, K, S var, K, S var, K, R, D, R, D, R, D, R, D, A, R, M, A, R, M, A, R, M, A, R, M, Cortex, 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 A9, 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 1.2, 1.2, 1.2, 1.2 GHz, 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 GHz. E, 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 E. Gördüğünüz gibi E, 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 görüntü birimisi One Tech, One Tech, One Tech, One Tech Corporate, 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 Corporation, Tion, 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 G, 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 C, Win, C, Win, C, Win, C, Win, Core, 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 Core. Sistem, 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 M, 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 Android ve Android ve Android ve Android versiyon 4 versiyon 4 versiyon 4 versiyon 4.2.2.2.2.2.2.2.2 Jelly Bean, Jelly Bean, Jelly Bean, Jelly Bean. E, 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 ekran, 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 ekran boyut, ekran boyut, ekran boyut, ekran boyutu 3.3.3.3.96 96 96 96 inç, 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 yani 4, yani 4, yani 4, yani 4 inç, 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 inç. Ekran çözünürlüğü 4 çözünürlüğü 4 çözünürlüğü 4 çözünürlüğü 480 80 80 80 çarpı 8 çarpı 8 çarpı 8 çarpı 800 200 200 200 ekran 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 piksel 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 yoğunluğu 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 240 240 240 240.